Arizona'nın bu bölgesi kimseye acımıyordu. Güneş çıplak kayaları çevreleyen cılız bitki örtüsünü acımasızca yakıyordu ve Colorado Nehri kızıl toprağın sıkı kavrayışından kendine yol açıyordu. 1876 yazıydı. Caleb Tucker eğerinde öne doğru eğilmiş, patikada ilerliyordu. Kırklı yaşlarının ortasındaki adamın yüzü derin çizgilerle doluydu. Gözlerinin altında uykusuz gecelerin hatırası olan koyu halkalar uzanıyordu. Savaştan sonra doğu şehirlerinde kendine yer bulamadığından beri 8 yıldır bu bölgeyi dolaşıyordu. İç savaşta güney eyaletlerinin yanında savaşmıştı. İnancından değil, orada doğduğu için. Savaşlar sona erdiğinde geriye hiçbir şey kalmamıştı. Ailesi yoksullaşmış, mülklerini kaybetmişlerdi. Caleb evdeki sefalete göğüs gerememiş, pek çok kader ortağı gibi batıya gitmeyi tercih etmişti. Başlangıçta bunu geçici bir çözüm olarak düşünmüştü. Sonra sığır çobanı olmuş, daha sonra ödül avcısı olmuştu. Ama hiçbir iş onu tatmin etmemişti. Artık sadece amaçsızca dolaşıyordu. Nehrin uzaktaki parıltısı yakında serinleyebileceğinin işaretiydi. Atı, kır doru, suyu hissederek sinirli sinirli homurdanıyordu. Caleb hayvanın boynunu okşadı, sonra şapkasının siperini yüzüne gölge düşürmek için indirdi. Buralardan pek kimse geçmiyordu. Flagstaff'a giderken bu rotayı seçmesinin nedenlerinden biri de buydu. Varış yerine ulaşmadan önce onu bir haftalık bir yolculuk bekliyordu ve yalnızlık tam da istediği şeydi. Nehre yaklaştıkça garip sesler dikkatini çekti. Dizginleri çekti, atının yavaş adımlarla ilerlemesini sağladı. Sesler giderek daha net oluyordu. Biri konuşuyordu ama İngilizce değildi. Dikkatle atından indi ve tabancasını çekerek yakındaki bir kayanın arkasına saklandı. Başını belaya sokmak istemiyordu. Ancak tecrübe ona vahşi batıda tedbirli olmanın hayat kurtardığını öğretmişti. Virajdan sonra manzara önünde açıldı. Nehrin küçük bir koyunda genç bir kızılderili kadın beline kadar suda duruyordu. Uzun siyah saçları ıslak tutamlar halinde sırtına yapışmışken çaresizce etrafına bakıyordu. Caleb hemen bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etti. Kadının kıyafetleri kıyıda hiçbir yerde görünmüyordu. Bakışlarını hızla çevirdi ve kayanın arkasına çekildi. Röntgenci olmak istemiyordu. Kadının sesi tekrar duyuldu, bu sefer daha yüksek, artık sadece kafa karışıklığı değil, umutsuzluk vardı. Caleb bir an tereddüt etti, sonra bir karara vardı. Deri ceketini çıkardı ve yüksek sesle ama sakin bir tonla konuştu.
Kız korkuyla sesin geldiği yöne döndü. Caleb tehlike arz etmediğini belirterek serbest elini kaldırdı, diğeriyle de bakışlarını kararlı bir şekilde uzağa dikerken ona ceketi uzattı. Adam tecrübesinden Kızılderililerle karşılaşmaların genellikle kötü sonuçlandığını biliyordu. Ama şimdi zor durumdaki kadını bırakmaya gönlü el vermiyordu. Annesi ona bir hanımefendiye her zaman beyefendi gibi davranması gerektiğini öğretmişti. O hanımefendinin ten rengi farklı olsa bile. Caleb kamp ateşinin yanında otururken güneş yavaşça gökyüzünde alçalıyordu ve şimdi onun ceketine sarınmış olan kızın kendisiyle iletişim kurmaya çalışmasını izliyordu. Navajo dilinde konuştuğu ortaya çıktı. Caleb bundan sadece birkaç kelime anlıyordu. Kız, elleriyle işaretler yaparak banyo yaparken birisinin veya birilerinin tüm eşyalarını aldığını açıklamaya çalışıyordu. Caleb çantasından bir parça kurutulmuş et ve bir matara çıkardı, sonra kıza uzattı. Genç kadının kara gözlerinde hala güvensizlik parlıyordu ama açlık daha güçlüydü. Yemeği ve suyu kabul etti. Caleb onu yerken izliyor ve ona nasıl yardım edebileceğini düşünüyordu. En yakın yerleşim yeri günlerce uzaktaydı ve onu hiçbir şekilde yalnız bırakamazdı. Sorun üzerinde düşünürken ateşin ışığı kızın yüzünü aydınlatıyordu. 20 yaşından fazla olamazdı. Hatları inceydi, gözleri bademdi. Caleb onun gülerken sesinin nasıl olduğunu, hangi dilde rüya gördüğünü ve şimdi onun hakkında, yalnız beyaz adam hakkında ne düşündüğünü merak etti. Yıllardır ilk kez Caleb kendi ihtiyaçları yerine başkasının ihtiyaçlarıyla ilgileniyordu ve bunun ne kadar doğal hissettirdiği onu şaşırttı. Akşam karanlığı çökünce Caleb gece için kamp kurmaya karar verdi. Yedek battaniyesini kıza uzattı. Kendisi ise eğeri yastık olarak kullandı. Yıldızların ışığı nehrin suyunda parlarken kamp ateşinin alevleri etraflarında dans ediyordu. Caleb uzun yıllar sonra ilk kez kendini başka birinden sorumlu hissetti ve bu düşünce onu rahatsız etti. Eskiden bir ailesi vardı. Karısı ve küçük kızı o cephede savaşırken savaş sırasındaki bir salgında ölmüşlerdi. Eve döndüğünde onu sadece iki mezar bekliyordu. Belki de batıya gitmesinin gerçek nedeni buydu. Evde onu bekleyen acıdan kaçmak için. Ve şimdi burada bu yabancı kadın vardı, bir şekilde tanıdık geliyordu. Sanki ruhunun eski bir telini titretmiş gibiydi. Şafağın ilk ışınları onu uyandırdı. Hemen kızın çoktan uyanmış olduğunu ve nehir kıyısında oturup uzaklara baktığını fark etti. Caleb kahve yaptı, sonra sessizce yanına oturdu. Teneke bir fincan uzattı. Kız parmaklarını sıcak fincanın etrafına sardı ve hafifçe gülümsedi.
Bu Caleb'in ondan gördüğü ilk gülümsemeydi. Güneş gökyüzünde yükselirken Caleb işaretlerle ona Flagstaff'a doğru gittiğini ve onu da yanında götüreceğini anlatmaya çalıştı. Kız ona uzun uzun baktı, sonra başını salladı. Yolda Caleb küçük bir Navajo yerleşimine rastladı. Orada kızın adının Nizhoni olduğunu öğrendi. Bu Navajo dilinde güzel anlamına geliyordu. İsim ona yakışıyordu diye düşündü Caleb, onu köylülerle konuşurken izlerken. Nizhoni'nin hikayesi tercümanlar aracılığıyla yavaş yavaş önünde şekillenmeye başladı. O, yakınlardaki bir kabilenin şefinin kızıydı ve nehirde durup yıkanırken bir evlilikten kaçıyordu. Nişanlısının adamlarının onu takip ettiğini ve daha fazla ilerleyememesi için kıyafetlerini aldığını tahmin ediyordu. Köyde İngilizce bilen yaşlı bir adam, Caleb'e kızın babasının bölgede büyük bir güce sahip olduğunu açıkladı. Nizhoni'nin rakip bir kabilenin şefinin oğluyla nişanlanması, iki halk arasında barış getirebilecek siyasi bir karardı. Ancak kız, özellikle gelecekteki kocasının kadınlara karşı acımasız olduğunu öğrendikten sonra bu evlilikle ilgili bir şey duymak istemiyordu. Caleb bu alçakça hareketin haberiyle içinde öfkenin alevlendiğini hissetti. Köylüler kıza birkaç giysi verdiler ve Caleb'i şefin kızını kolay kolay bırakmayacağı konusunda uyardılar. Yaşlı Navajo tercüman Caleb'i bir kenara çekti ve kabileler arasındaki işlere karışmamasını tavsiye etti. Beyaz adamlar yüzünden zaten çok fazla kişi ölmüştü ve şefin kızı bir beyazla kaçarsa bu ateşe benzin dökmek gibi olacaktı. Ancak Caleb kızı ve hikayesini aklından çıkaramıyordu. Babasından veya gelecekteki kocasından bahsedildiğinde gözlerindeki korkuyu görmüştü. Nehir kıyısına Nizhoni'nin onu beklediği yere döndüğünde ona yardım etmeye karar vermişti bile. Nasıl olacağını bilmiyordu ama bir şeyler yapması gerekiyordu. İki insan Flagstaff'a doğru yolculuklarına devam etti. Artık kelimeler olmadan da birbirlerini anlıyorlardı. Caleb her akşam ateş yakıyor, avlanıyor ve yiyeceklerini kızla paylaşıyordu. Nizhoni ise ona şifalı bitkileri nasıl tanıyacağını ve hayvanların izlerini nasıl takip edeceğini öğretiyordu. Yavaş ama emin adımlarla aralarında garip, sessiz bir bağ gelişiyordu. Üçüncü gün kayalık bir platoda kamp kurdular. Ateşin etrafında otururlarken Nizhoni şarkı söylemeye başladı. Sesi acı ve güzellikle dolu bir şekilde çöl gecesinde yumuşakça yükseliyordu.
Caleb sadece oturup şarkının içine işlemesine izin verdi. Kelimeleri anlamıyordu ama anlamını hissediyordu. Bu, özgürlük ve aşkın gücü hakkında eski bir Navajo şarkısıydı. Daha sonra öğrendiği gibi. Şarkının sonunda Nizhoni, Caleb'in elini aldı ve kalbine, sonra da kendi kalbine koydu. Bu adamı ilk dokunuşuydu. Caleb'in boğazı duygudan düğümlendi. Bunca yıllık yalnızlıktan sonra bu basit jest onu başka herhangi bir şeyden daha derinden etkilemişti. Dördüncü günün akşamı bir yılan bileğini ısırdığında Caleb yaralandı. Nizhoni hemen işe koyuldu, bitkiler topladı. Onlardan bir macun hazırladı ve yaraya sürdü. Caleb ateşler içinde yatarken kız tüm gece boyunca ona baktı, alnını serinletti ve garip melodili şarkılar mırıldandı. Adam yarı uykuda sanki kadim bir gücün onun dokunuşu aracılığıyla içine aktığını hissetti. Ateşli rüyalarında savaş meydanına döndü, silahların gümbürtüsünü duydu, barut kokusunu hissetti, etrafında silah arkadaşlarının cesetlerini gördü. Sonra görüntü değişti ve karısını evlerinin verandasından el sallarken gördü, kollarında küçük kızlarıyla. Caleb onlara seslenmek, yaklaşan salgın hakkında uyarmak istedi ama sesi boğazında tıkandı. Vizyon tekrar değişti ve şimdi Nizhoni'yi gün batımında dururken gördü. Ona elini uzatıyordu. Sanki onu yeni bir hayata davet ediyormuş gibi. Sabah ateş düştü ve Caleb zayıf ama zihni artık berrak olarak uyandı. Nizhoni yanında uyuyordu. Eli hala adamın kolunda duruyordu. Caleb duygulanarak uyuyan yüze baktı ve ilk kez Flagstaff'ın gerçek varış noktası olmayabileceği düşüncesi onda şekillendi. Nizhoni uyandığında Caleb onun kendisi için yaptıklarına teşekkür etmeye çalıştı. Kız her kelimesini anlamasa da minnettarlığın evrensel dili dil engellerini aştı. Kız kalktı, yakındaki bir çalılığa gitti ve küçük bir şifalı bitki paketi getirdi. Caleb'e bunları nasıl kullanacağını gösterdi. Adam talimatları dikkatlice izledi ve beyaz insanların çoğu zaman hor gördüğü bu genç kadında ne kadar bilgi ve bilgelik yattığını merak etti. Beşinci gün ufukta atlılar belirdi. Caleb hemen tehlikeyi fark etti ve Nizhoni ile birlikte kayalık bir yarığa saklandılar. Açıkça Kızılderili savaşçıları olan atlılar bölgeyi araştırdı. Sonra gittiler. Nizhoni'nin gözleri korkuyla doldu ve Caleb bunların kızın babasının adamları olduğunu biliyordu.
Atlılar kaybolduktan sonra Nizhoni işaretlerle Caleb'e bu savaşçıların muhtemelen onu geri götürmek için gelen nişanlısının adamları olduğunu açıkladı. Caleb durumun temsil ettiği tehlikenin farkındaydı. Ancak kızı sevmediği ve ona kötü davranacak bir adama teslim etmek istemiyordu. O akşam kamp ateşinin yanında otururken Nizhoni Caleb'e kısmen işaretlerle, kısmen anlamaya başladığı İngilizce kelimelerle bir hikaye anlattı. Ona annesinin bir beyaz tüccarın kızı olduğunu, bir Navajo adamına aşık olduğunu anlattı. Kadın kabilede hiçbir zaman tam olarak kabul görmese de Nizhoni'ye İngilizcenin temellerini ve beyaz insanların geleneklerini öğretmişti. Annesi yıllar önce ölmüştü ve onunla birlikte Nizhoni'nin beyaz dünyayla bağı da kopmuştu. Şimdi Caleb, tanıştığı ve ona nazikçe davranan ilk beyaz adamdı. Caleb de açıldı ve kızın her kelimeyi anlamadığını bilse de savaş, kaybettiği ailesi ve o zamandan beri hissettiği boşluk hakkındaki hikayesini anlattı. Gecenin derinliklerinde kelimeler tükendiğinde Nizhoni yaklaştı ve başını adamın omzuna yasladı. Bu basit jestte herhangi bir kelimeden daha fazla anlayış vardı. Altıncı günün şafağında karar ellerinden çıktı. Uyku sırasında onları yakaladılar. Caleb silahına ulaşamadan altı Navajo savaşçısı onları çevrelemiş, onu yaylarla hedef almışlardı. Nizhoni aralarına girdi, Navajo dilinde bağırarak, el kol hareketleri yaparak. Savaşçılar birbirlerine şaşkınlıkla baktılar. Sonra içlerinden biri atından indi ve saygıyla ama kararlılıkla Nizhoni'ye doğru uzandı. Savaşçı Nizhoni'nin nişanlısı Ahiga'nın ta kendisiydi. Yüzünde eski bir savaşı hatırlatan bir yara izi olan uzun, güçlü bir adam. Caleb'e bakarken gözlerinde soğuk bir ateş yanıyordu. Nizhoni umutsuzca beyaz adamın ona yardım ettiğini, onu kaçırmadığını açıklamaya çalıştı. Ama Ahiga ona inanmadı. Nişanlı Nizhoni'nin kolunu kavradı ve onu kaba bir şekilde atına sürükledi. Caleb çaresizce kızın götürülüşünü izledi. Son bakışında o kadar çok duygu yoğunlaşmıştı ki adam çaresiz öfkeden boğuluyordu. Savaşçılardan biri onu takip etmemesi konusunda uyardı. Sonra sabah sisinde kayboldular. Caleb o gün yolculuğuna devam etmedi. Düşünceleri dönüp dururken kamp ateşinin yanında oturdu, ellerinde şapkasını çeviriyordu. Akşam acil durumlar için sakladığı viski şişesini eyer altından çıkardı. Alkol boğazını yaktı ama iç ateşini söndürmedi. Geceyi uykusuz geçirdi ve şafakta ne yapması gerektiğini biliyordu.
Sabah kararlılıkla atını eğerledi. Flagstaff'a doğru gitmedi, bunun yerine geri döndü, Navajo savaşçılarının izlerini takip etti. Yaptığının çılgınlık olduğunu biliyordu ama devam edemiyordu. Son birkaç günde Nizhoni sadece bedenini iyileştirmekle kalmamış, bir şekilde ruhunu da iyileştirmiş, uzun zamandır ölü sandığı bir şeyi onda uyandırmıştı. Yol tehlikeliydi. Navajo topraklarının derinliklerine doğru ilerliyordu. Caleb, eğer onu yakalarlarsa muhtemelen öldürüleceğini biliyordu. Ama bu onu caydırmadı. Hayatı boyunca çoğu zaman ölümle yüz yüze gelmişti. Savaş meydanında, ödül avcısı olarak ya da sadece acımasız sınırda. Ama şimdi ilk kez hayatını riske atmanın değeceği bir şey olduğunu hissediyordu. 2 gün boyunca izleri takip etti, Navajo topraklarında giderek daha derine ilerledi. Etrafındaki manzara değişiyordu. Kızıl kayalar arasında yeşil vahalar beliriyor, ikinci günün akşamında uzakta duman sütunları gördü. Atını yakındaki bir yükseltide bırakarak yerleşime dikkatlice yaklaştı. Nizhoni'nin babasının hüküm sürdüğü köy, Caleb'in beklediğinden daha büyüktü. Geleneksel Navajo hoganları bir daire şeklinde sıralanmıştı, ortada büyük bir açık alan vardı, şimdi kabile üyeleri orada toplanıyordu. Belli ki önemli bir etkinlik hazırlanıyordu. Caleb'in kötü önsezisi meydanın ortasında kurulmuş bir sunak gördüğünde doğrulandı. Bir düğün töreni hazırlıyorlardı. Köyün kenarında gizlenerek kabile üyelerinin günlük aktivitelerini nasıl yerine getirdiklerini izledi. Çocuklar koşuyor, kadınlar kumaş dokuyor, erkekler istişare ediyordu. Sonra onu gördü. Nizhoni büyük bir çadırın önünde duruyordu. Şık giyinmişti. Yanında yaşlı, heybetli bir adam vardı. Kabile şefi şüphesiz babasıydı ve yanında Ahiga duruyordu. Nizhoni ona bir kez bile bakmıyordu. Caleb, kızın duruşundan orada kendi isteğiyle olmadığını görebiliyordu. Düğün töreni için güzel giydirilmiş olmasına rağmen gözlerinde sevinç yoktu. Duruşu sertti, yüzü ifadesizdi. Sanki artık umudunu yitirmiş gibiydi. Bu görüntü Caleb'in kalbine bir bıçak gibi saplandı. Bunun olmasına izin veremezdi. Çok zamanı olmadığını hissetti. Gece karanlığında bir şekilde Nizhoni ile iletişim kurabilmeyi umarak köyün kenarına süzüldü. Neyse ki uzun süre beklemesi gerekmedi. Kız çadırdan çıktı ve yakındaki bir dereye doğru ilerledi. Caleb hafifçe ıslık çaldı, kız donup kaldı, sonra yavaşça sesin geldiği yöne döndü. Bakışları ay ışığında buluştu. Nizhoni'nin gözleri şaşkınlıkla büyüdü, sonra hızla etrafına baktı ve Caleb'e doğru ilerledi. Yüz yüze durduklarında Caleb kızın gözlerindeki yaşları gördü. Elini adamın yüzüne koydu. Dudakları sessiz kelimeler oluşturuyordu.
Caleb nazikçe kızın elini tuttu ve köye doğru sorgulayıcı bir bakış attı. Nizhoni başını iki yana salladı. Gidemeyeceğini belirtti. Babasının krallığı tehdit altındaydı ve onun evliliği barış getirebilirdi. Eğer giderse savaş çıkardı. Caleb kızın kalbinin kırıldığını ama yine de halkını seçtiğini anladı. Adam o anda Nizhoni'ye duyduğundan daha fazla saygı duyduğu kimseyi hatırlamıyordu. Kızın fedakarlığı asildi ve belki de bu, Caleb'in kalbini kesin olarak açan şeydi. Bu cesur, güçlü kadına aşık olduğunu fark etti. Kendi mutluluğunu halkının güvenliği için feda etmeye hazır olan kadına. O anda köyden çığlıklar yükseldi. Nizhoni'nin çadırda olmadığı keşfedilmişti. Kız umutsuzca Caleb'e döndü. Kaçması için onu teşvik etti. Ancak adam kımıldamadı. Bakışlarında kararlılık yansıyordu. Caleb Tucker yıllarca geçmişinden ve duygularından kaçmıştı, şimdi ilk kez uğruna savaşmaya değer bir şey olduğunu hissediyordu. Nizhoni'nin elini tutarak köyün ortasına girdi. Burada meşalelerin ışığında silahlı savaşçılar onları bekliyordu. Kabile şefi kızını beyaz adamla gördüğünde şaşkınlıkla öne çıktı. Nizhoni öne adım attı ve öyle bir güçle, öyle etkileyici bir şekilde Navajo dilinde konuşmaya başladı ki herkes sustu. Caleb sadece birkaç kelime anlıyordu ama kızın ona, sonra kalbine, sonra da uzaktaki dağlara işaret ettiğini görüyordu. Kız babasına bu beyaz adamın zor durumdayken onu kurtardığını ve ona asla zarar vermeye çalışmadığını açıkladı. Ahiga'yı sevmediğini ve adamın ona karşı zalim olacağını bildiğini söyledi. Ayrıca yarı beyaz olan annesinin ona sık sık iki halk arasında barışa ihtiyaç olduğunu, daha fazla nefret doğuran zoraki evlilikler değil, anlattığını da söyledi. Şefin yüzü sertleşti ve yanında duran Ahiga öfkeyle silahına uzandı. Genç savaşçı kendini aşağılanmış hissediyor ve intikam istiyordu. Navajo savaşçıları, şeflerinin kızının kalbini çalan davetsiz misafiri öldürmeye hazır şekilde yay ve mızraklarını kaldırdılar. Bir sonraki anda Caleb öne çıktı. Üzerinde silah yoktu. Barışçıl niyetini göstererek ellerini kaldırdı. Ve sonra hayatında hiç düşünmediği bir şey yaptı. Şarkı söylemeye başladı. İngilizce bir şarkı değil, Nizhoni'nin yılan ısırığı sonrası ateşler içinde yatarken mırıldandığı melodiyi. Kelimeleri bilmiyordu. Sadece melodiyi takip ediyor ve kalbinden gelen duyguların dışarı akmasına izin veriyordu. Kabile üyeleri şaşkınlıkla dinliyordu. Caleb'in söylediği şarkı, kabilenin sadece en bilge şifacılarının bildiği eski bir Navajo şifa şarkısıydı.
Nizhoni'nin gözleri yaşlarla doldu, yüzü meşalelerin ışığında parlıyordu. Caleb bitirdiğinde köy üzerine sessizlik çöktü. Kabile şefi uzun uzun inceleyerek beyaz adama baktı. Sonra yavaşça Nizhoni'ye döndü. Kızı onun bakışına dayandı. Gözlerinde kararlılık ve sevgi yansıyordu. Şef sonunda konuştu. Önce kızına, sonra kabile üyelerine. Hayatında pek çok beyaz adam tanıdığını ama çok azına saygı duyduğunu söyledi. Ancak bu adam, kızı için geri dönen, kutsal şarkılarını öğrenen ve karşılarında saygıyla duran adam farklıydı. Şef kızının annesinin de iki dünya arasında yaşadığını ve belki de bu evliliğin, kızının beyaz adamla evliliğinin başka herhangi bir şeyden daha fazla barışa katkıda bulunabileceğini söyledi. Ahiga öne çıktı, itiraz etti ama şef onu susturdu. Genç savaşçıya başka bir eş vaat etti ve ona barışın her zaman hayal ettiğimiz gibi gelmediğini hatırlattı. Bazen büyük ruh bize başka bir yol gösterir ve bilge adam bu yolu tanıyan ve takip eden kişidir. Şef sonunda başını salladı. Halkına uzun bir konuşma yaptı. Caleb bundan hiçbir şey anlamadı ama etrafındakilerdeki gerginliğin yavaş yavaş gevşediğini gördü. Nizhoni onun elini tuttu ve parlak bir gülümsemeyle ona döndü. Kabile kararı kabul etti, hepsi sevinçle olmasa da şeflerinin bilgeliğine saygıyla. 2 gün sonra Caleb ve Nizhoni kabilenin kutsamasıyla köyden ayrıldılar. Şef başka bir barış anlaşması yapmış ve Nizhoni özgürdü. Caleb kızın babasına tam olarak ne söylediğini ya da şarkısının yaşlı adamı neden bu kadar etkilediğini hiç öğrenmedi. Ama bunun önemi yoktu. Köyden ayrılmadan önce şef Caleb'i bir kenara çekti ve ona kızının özel olduğunu, iki dünyanın çocuğu olduğunu ve ona iyi bakması gerektiğini, çünkü eğer yapmazsa kabilenin intikam alacağını söyledi. Ama tehdidin arkasında bir tanıma da vardı. Saygılı bir baş eğme, bu da Caleb için başka herhangi bir şeyden daha fazla anlam taşıyordu. Nizhoni bir daha asla geri dönmeyebileceğini bilerek halkına veda etti. Ama kalbinde kültürünü, hikayelerini ve şarkılarını taşıyordu. Ve şimdi bunları paylaşabileceği biri vardı. Tıpkı onun gibi özgürlük ve sevginin değerini anlayan biri. Sabah güneşinde Flagstaff'a doğru birlikte at sürerken, Caleb 8 yıllık avarelikten sonra nihayet aradığını bulduğunu düşündü. Bu bir yer değil, hayatını paylaşabileceği bir kişiydi. Nizhoni sanki düşüncelerini okuyormuş gibi ona gülümsedi. Nehir yanlarında parlıyordu. Tanıştıkları aynı nehir. Caleb bazen en beklenmedik anlarda aradığımızı bile bilmediğimiz şeyi bulduğumuzu düşündü. Vahşi doğadaki umutsuz bir ses hayatını sonsuza dek değiştirmişti ve bu düşünce şimdi onu huzurla dolduruyordu. Önlerindeki yol hala uzundu ve birçok zorluğun onları beklediğini biliyordu.
Dünyaları farklı kültürlerden gelenlere her zaman nazik değildi. Ama Caleb artık gelecekten korkmuyordu. Nizhoni ile yan yana kendini her zamankinden daha güçlü hissediyordu. Nehirde atları sulamak için durdular. Parlayan suya bakarken Nizhoni kırık dökük ama anlaşılır şekilde İngilizce konuştu. Caleb'in onun için geri dönmesinden, istemediği bir hayattan onu kurtarmasından mutlu olduğunu söyledi. Caleb ona baktı ve gözlerinde sevgi ve minnettarlığın yansımasını gördü. Elini tuttu ve sadece şunu söyledi. "Benim hayatımı kurtaran sensin, Nizhoni. Kaybettiğimi sandığım kalbimi bana geri veren sensin." Önlerindeki yol hala uzundu ama artık yalnız yürümüyorlardı ve bu dünyada tüm farkı yaratıyordu.